Ne ya? Ayrı arabayla gitmeler falan, çocuk çocuk. Ay, İlkokuldayız sanki, bir de saçımı çekse tam olacak.
Bana mı dediniz?
Yok, kendi kendime konuşuyorum ben. Yok bir şey yok.
Aa, Kenan Bey değil mi o?
Ömer. Gel şu servisi bir arasana.
Tabii Kenan Bey. İyisiniz değil mi?
İyiyim iyiyim, bir şey yok.
Geçmiş olsun, oyuncağınız mı bozuldu?
Zeynep Hanım, biz burada toplantıya yetişmeye çalışıyoruz. Siz hala işin dalgasındasınız.
Tabii siz yarış pistlerine alışıksınız. Böyle normal yolda giderken patlayıvermiş lastiğiniz.
Tarık Bey bekliyor. Sululuğun lüzumu yok.
Yani buyurun aynı araçla gidelim diyeceğim ama maazallah dağlara taşlara.
Yok, bu böyle olmayacak. Ömer.
Buyurun Kenan Bey.
Al sen şu lastiği yaptırırsın. Sonra Tarık'ın ofisini biliyorsun.
Evet.
Oraya bırakırsın arabayı.
Tabii Kenan Bey.
Buyurun Zeynep Hanım.
Yok yok lütfen siz rahatsız olmayın, ben bir taksi bulurum kendime yolda.
Ya bu dağ başında ne taksisi Zeynep Hanım? Binsenize arabaya lütfen.
Buyurun.